Günümüzde yapay zeka vesaire bir sürü yazılımla, bir sürü araçla bu seçim gerçekleşebilir. Çok gelişmiş yazılımlarla insanın hangi mesleğe eğilimi olduğu, hangi alanda başarılı olabileceği, kendini bilmeyen insanın kendini bilmesini sağlayabilecek birçok yazılım var.
O da olabilir. Yani seçebilirsiniz ama seçtikten sonra o insanla çalışma düzeniniz farklı olacak. Bakın siz yetenekli insanı istediğiniz kalıba sokamazsınız. Tabii. Yetenekli insanla başarılı insan arasında da fark var. Bakın K P I'ler vardır ya şirketlerde, kriterler, hedefler verirler. Hani bu hedefleri tutabiliyor musunuz? Bu başarıdır. Başarılı olabilmek için yetenekli olmanız gerekmez. Yani on yıldır bir işi yapıyorsanız ve nasıl yapılması gerektiğini biliyorsanız o hedeflere o başarıda yapabilirsiniz yine aynı şekilde. Zaten yani iş görüşmelerine falan da bakacak olursanız çok fazla bir şeyi değiştiren falan insanlardan ziyade ya sen bu işi yapabiliyor musun? Yine yapabilir misin? Yani işe alımlarda da bakıyorsunuz bir şey kurulacak. O şirkette X işini yapmış, aynı işi bende de yapabilir misin? Yani olay bu. Bu, bu burada başarılı olabilirsiniz. Yetenekli insanda başka bir şey var. Yetenekli insan aynı şekilde başarıya ulaşma derdinde olan insan değil. Yetenekli insan farklı merakları ve ilgi alanlarını sentezleyerek, düşünerek başka bir yere götürmek istiyor.
Onun başlığı var.
E şimdi bu yol biraz daha uzun olabilir. Birazcık daha belirsiz olabilir. E o zaman yönetimler bu belirsizlikten korkuyorlarsa, ürküyorlarsa o zaman yeniliği getiremezler. Çünkü yenilik doğası gereği, yani bu dijitalleşme, dijital dünya doğası gereği belirsizlik. Hiçbirimiz elli yıl sonra ne olacağını aslında pek bilmiyoruz. Hepimizin bir varsayımı var. O belirsizlikle baş edebilen insanlar var. O insanlar çok önemli ve kritik. Dolayısıyla bu insanlarla çalışabilme becerisi önemli. Yani sen yönetmek istediğin insanı değil, olayı yönetebilecek, işi yönetebilecek insanları artık seçmek zorundasın. Ve bu insanlar senin istediğin şekilde de çalışmıyor olabilir. Senin istediğin şekilde hareket etmiyor olabilir. Bakın büyük bir belirsizlik. İşte kurumlar bunlardan korktuğu için bu yönlere gidiyorlar.
Kontrolü bırakabilmek gerekiyor bir yerde.
Tabii o farklı bir beceri. Bakın şu bile farklıdır. Virtual çalışan insanlar bunu çok iyi bilirler. Diyelim ki işte bir bölge yönetiyorsunuz ve yirmi ülkeden sorumlusunuz. Sürekli bu yirmi ülkenin insanını aynı ülkede toparlama şansınız yok. Dolayısıyla sürekli bir telekonlardasınız ya da Skype call'larındasınız. Hiç görmediğiniz, tanımadığınız, temas etmediğiniz insanlarla iş yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın bu mental ve psikolojik olarak çok farklı bir düzen gerektiriyor. Yani sizin her gün sekiz beş işe gittiğiniz o fiziksel ve sürekli çalıştığınız insanları gördüğünüz, tanıdığınız, alışkanlıklarını öğrendiğiniz ortamdan bir anda görsel bir şeyin içerisindesiniz ve ona adapte olmanız gerekiyor. Çok çok farklı.
Kişinin kendisine çok iş düşüyor orada kafada kurgulayabilmek.
Türkiye'de hala toplantılarda biz toplantı için birbirimizin yerine gitmek durumundayız. Hala öyle şeyimiz var yüksek oranda.
Fiziksel varlığımız <laughs> hala.
Fiziksel varlığı. Şimdi bakın ondan sonra dijitalleşme diyoruz değil mi? Yani da çok temellerde ya da gidiyoruz bir toplantı odasında PowerPoint sunumlarımızı yapabilmek için işte I B M değil de Mac'iniz varsa sorunlar yaşıyorsunuz. Ama dijitalleşiyoruz yani.
Tabii donanım uyumsuzluğu.
Yani bu daha temellerde bile sıkıntılarımız olabiliyor. O yüzden bu şeyler, yani bazı şeyleri farklı hareket etmek, düşünebilmek ve bunlara izin verebilmek, kültürü değiştirebilmek biraz böyle bir şey. Onu değiştirdiğiniz zaman artık onların oturması için de belli bir zamana ihtiyacınız var.
Bu dönüşüm Türkiye için mi böyle bu kadar zor oluyor, yoksa bu dönüşümü yaşayan her ülke kültürün adaptasyonunda hep böyle bir bocalamış mıdır?
Bence zor, genelde zor. Dünyada da zor olduğunu düşünüyorum.